Ne yapıyorsun oğlum?
Domates.
Çeri domates mi?
Çeri domates evet.
Göster bakalım. Güzel. Poşetinde neler var? Aç bir de onlara bakalım. Ne kadar topladın? Aç içini. Oo. Neler neler var?
Ee, şundan var bir de şu kamkat.
Kamkat mı?
Biber, acı biber şöyle.
<laughs> Oo, acı biber de mi?
Ha, domates.
Domates var.
Bu kadar.
Tamam. El salla oğlum. Evet bahçemizdeyiz. Bunlar avokado ağaçlarımız. 2 yaşındalar.